Üstünde kırmızı siyahlar vardı.
Övünmek gibi olmasın biz Kabataşlıyız. Övünmek gibi olmasın biz Kabataşlıyız.
Tavuklarımı pişirmişem, anamı da komşuya göndermişem.
Kombinasi, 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 fisco. Kombinasi, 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 fisco. Lay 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 da fisco. Lay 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 da fisco. Athena, Athena. Kara kedi kurma, kara kedi kurma. Kuru kuru zemzem, kuru kuru zemzem. Alayına bilsem, alayına Biraz yavaş, biraz yavaş.
Biz sıradan Anadolu liseleri gibi değiliz. Biz Kabataş Erkek Lisesi'yiz. Bizim bir ismimiz, bizim bir vizyonumuz, bizim her şeyden önemlisi kardeşliğimiz var. Hiç aklıma gelmedi yani buraya bir gün çıkıp da konuşacağım. Şimdi biz size veda ediyoruz. Ve burada 5 yıl geçirdik ve emin olun ki bu 5 yıl göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor arkadaşlar.
Ne olduğunu o duvarların arkasında öğrendim. Ben burada büyüdüm ve ben yüzlerini anne babamdan çok görmeme rağmen tanışamadığım.
Binalarımız farklı olsa da, ayrı olsak da kalplerimiz her zaman kırmızı siyah için birlikte atmaya devam edecektir. Ben vedaları sevmem, o yüzden hiçbirinize veda edemiyorum. Kusura bakmayın. Ama sizlerden sadece son bir isteğim var. Evime iyi bakın.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Athena! Kara kedi kumba! Kara kedi kumba! Kuru kuru zemzem! Kuru kuru zemzem! Alayla bilsem! Alayla bilsem! Lay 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 disko! Lay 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 disko! Biz Kabataş yatılıyız! Herkes bilir! Biz kalırız! Biz Kabataş.